iki bölü üç x eksi bir eksi bir bölü iki x artı üç fonksiyonunun türevini nasıl alırız? Şimdi fonksiyonu aşağıya alayım ben. Fonksiyonum bu. iki bölü üç x eksi bir eksi iki bölü iki x artı üç. Normalde bir bölü x tipi fonksiyonun türevini alırken ne yapıyorum bunu? X üzeri eksi bir olarak yazıp sonrasında türevini alıyorum. Niye böyle yaparım? Çünkü x üzeri n tipi fonksiyonların türevinin nasıl alındığını biliyoruz. N başa gelir çarpı x'in üstünden bir çıkartırım. Şimdi burada da aynı modeli uygulayacağım. Yalnız iki tane şöyle fark şeklinde fonksiyonlar var. Bu birincisi. Ve burada x değil üç x eksi bir veya iki x artı üç var. Nasıl yapacağım? Ee, iki diyeceğim çarpı üç x eksi biri üç x eksi bir üzeri eksi bir olarak yazıyorum. Eksi bir bölü iki x artı üç nedir? iki x artı üç üzeri eksi bir. Bakın burada x değil üç x eksi bir var. Fark etmez. Bunu x'miş gibi düşüneceğim. Ve üssüm de eksi bir. N yerine de eksi bir var. Sağ taraftaki ifade de x yerine iki x artı üçüm var. N yerine de eksi bir değerim var. Şimdi x üzeri n tipi fonksiyonda türevi nasıl alınıyorsa aynı modeli bunlara da uyguluyorum. Ne yapacağım? iki diyeceğim. Sonrasında buradaki eksi bir çarpma olarak başa gelir. Eksi bir çarpı üç x eksi bir üstten bir çıkartıyorum değil mi? Eksi bir. Sonra eksi a çarpı çarpı bir de üç x eksi birin türevini çarpma olarak koymam gerekiyor. üç x eksi birin türevi değil mi? Eksi şuradaki eksi bir başa gelecek. Eksi bir çarpı iki x artı üç üzeri eksi birden bir çıkartacağım çarpı iki x artı üçün türevi. Eksi iki çarpı üç x eksi birin karesi çarpı üç x eksi birin türevi. üç x'in türevi üçtür. birin türevi sıfır. O zaman burası üç oldu. Eksi, eksi, eksi artı yapar. Burası artı. iki x artı üç üzeri eksi iki. Sonrasında iki x artı üçün türevi. iki x'in türevi ikidir. üçün türevi sıfırdır. O zaman burası iki.
Tekrar düzenleyelim. Eksi iki ile üçün çarpımı eksi altı. Ha bu arada burası eksi iki. Değil mi? Eksi altı bölü üç x eksi birin karesi artı iki bölü iki x artı üçün karesi. Evet. Türevimizin sonucu bu olur.